Hikmet Kandillerine hoş geldiniz efendim. Hikmet Kandilleri, büyük zatlar, Allah dostları, evet gerçek Tanrı erleri. Şimdi bugün Akşemseddin Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz sizlere. Kuddise Sürruhu, asıl adı Muhammed bin Hamza. Baktığımız vakit ailesine, evet silsilesini takip ettiğimiz vakit bizi Hazreti Ebu Bekir'e doğru götürüyor. Her zaman beyaz giyermiş. Beyaz giydiği için Akşemseddin deniliyor. Aslında onu çeşitli sinema filmlerinde veya televizyonlarda Fatih'le ilgili olan çeşitli e, dramalarda beyaz sakalıyla görüyoruz. Aslında kendisinin sakalında olmadığı söylenir, rivayettir. Şimdi bin üç yüz doksan yılında Şam'da doğmuş. İslami ilimler konusunda, yani ilahiyat konusunda da kendisini çok iyi yetiştirmiş. Daha sonra e, manada Sufizme doğru bir yol açıldığını fark ediyor ve kendisine de Hacı Bayram Veli, Ankara'da bulunan mübarek zat. O gösteriliyor mürşidin olarak. Gidiyor Ankara'ya, kendisini görmeye çalışıyor. Kendisini hakikaten çarşıda görüyor. Çarşıda gördüğü vakit Bayram Veli Hazretleri dükkan dükkan giriyor ve oralardan bazı yardımlar alıyor. Bunu gördüğü vakit biraz içi daralıyor Akşemseddin'in. Ya diyor yani böyle büyük bir sufinin ne işi var burada sağdan soldan para almakla? Halbuki bilmiyor ki onların nereye gideceğini. Ne kadar olsa insanlar ham oluyor diyelim, diyelim. Onun üzerine Halep'e gideyim diyor. Belki orada diyor bir mürşit çıkar karşıma. Ama ilginç olan bir şey, işte büyük velilerin cezbesi vardır. Böyle boynundan çekildiğini, adeta bir tasma gibi boynundan çekildiğini hissediyor. Tekrardan geri geliyor. Bayram Veli Hazretleri'nin karşısına. Karşısına. Bayram Veli Hazretleri kendisini gördüğü vakit şöyle göz ucuyla bakıyor. Acıkmış da tabii ki Akşemseddin, o kadar yol yapmış. Köpeklerin yanını işaret ediyor. Orada, azığın orada diyor. Ve hiç çekinmeden Akşemseddin Hazretleri oraya gidiyor ve köpeklerle birlikte yiyor. Sonra kucaklaşıyorlar tabii. Kucaklaşıyorlar ve nasıl bir alışverişleri oluyorsa Akşemseddin Hazretleri hepimizin bildiği gibi İstanbul'un fethinde de çok önemli bir rol alıyor.
Kendisinin hekim tarafı da var. Hekim tarafı da var. Ee, önce ikinci Murad'a lalalık yapması, ee, daha sonra Fatih Sultan Mehmet'in yanında olması ve İstanbul'un fethini müjdelemesi çok önemlidir. Ee, İstanbul fethedildikten sonra yine bir mana ile e, Hazreti Peygamberimizin sancakları Ebu Eyyub el-Ensari'nin bulunduğu yeri keşfetmesi, defnedildiği, sırlandığı yeri keşfetmesi de çok önemlidir. Mana kalp gözüyle bugün Eyüp Sultan olarak gittiğimiz yer bir şekilde onun manadaki işareti üzerine bulunmuş, kazılmış ve yeniden ihya edilmiş yerdir. Bugün kendisinin türbesi Göynük'te bin dört yüz elli dokuz yılında oraya çekilmiş mübarek. Nuru himmetimiz üzere olsun inşallah. Daha doğrusu onun himmeti bu toprakları korusun diyelim efendim.